Sen ölemedin, ben ölemedim. Demek ki ölerek bu işi çözemeyeceğiz. En iyisi ayrılmak.
Beni hayatında istemiyor musun?
Sanki yaşadığım hayatta bir de soruyorsun. Kendi hayatımda bana yer yok. Sana nereden yer olsun?
Peki Memati, emin misin?
Seni seviyorum. Ama yanımda değil. Uzakta.
Her gece ağlıyorum, derdim bilemezsin ki sen. Bedenime zor geliyor artık bu ağırlık, beni kurtarsan. Ağırlıktan kurtar beni, sen kendini seversen. Kurtar beni. Seni sevdiğim her gün, her gün, her gün saniye, her yıl, her saniye. Her yıl, her dakika, her saat. Her saatime lanetlim, seni sevdiğim her saatime. Her gece ağlıyorum. Seni terk ettiğim güne lanet ediyorum. Keşke sevmeseydim seni. Ayrılmak zorunda kaldık. Bana anlaşmazlıklar oldu ama neden? Sen beni neden üzdüğünün farkında mısın? Neden? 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 Neden üzüyorsun? Sana isyan eden şu kalbimi duymuyor musun? Yapma. Beni kendinden mahrum bırakma, yapma. Beni kendinden mahrum bırakma. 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 Her gece uykuya bilmezdik. Telefonum yine sessiz kaldı. Sen beni terk etmeden önce çok mutluydum. Sen beni terk etmeden önce çok mutluydun. Sen beni terk etmeden birkaç gün önce, beni üzüp gitmeden önce, beni üzüp gitmeden önce, beni üzüp gitmeden önce. Her gece Uyku nedir bilmezdik biz seninle, seninle, seninle beraber bir ümit kurmuştum ben, bir ümit kurmuştum ben, bir ümit. Belki de yaşamak istedim seninle, başaramadım ama seni seviyorum ama uzaklarda, uzaklarda.
Uzaklarda.
Yiğit Efe 27 feat Sancor. Müzik Demon King, besteleyen Yiğit Efe 27.